Kız gitti bizim resimlerden albüm yaptı. Artık kötürüm mü oluruz, lal mi oluruz bilemedim.
Nilay bak sakın Fatih'in yanında bir şey söylemeye kalkma. Vallahi ben yüreğim ağzımda geziyorum.
Ben geldim. Neler yaptınız bakalım?
Anne işte bir öyle bir böyle.
Size bir sürprizim var.
Görkem çek vur bizi, bitsin bu çile artık yeter.
Nilay.
Seher'cim gelebilirsin. Lütfen.
Bunlar ne?
Açın bakalım neymiş. Fotoğraflarınızı bunun için çekmiştim. Siz beni yanlış anladınız. Amacım affedilmekti.
Kızım niye zahmet ettin?
Umarım artık samimiyetime inanırsınız.
Görkem hakkını helal et. Böyle bir şey aklımın ucundan bile geçmemişti.
Artık bu soğukluk bitsin. Yeniden başlayalım. Anneciğim.
Kusura bakma Görkem.
Olsun. Bundan sonrası önemli artık.
Pasta harikaymış, çok da hafifmiş.
Afiyet olsun.
Ben de çok beğendim. Kesene bereket Görkem.
Ziyade olsun. Ben müsaadenizi isteyeyim artık. Biraz yorgun hissediyorum, dinleneyim.
Tabii kızım, tabii.
Anne nereden bileyim albüm yaptıracağını? Bakma bana öyle.
Artık tutturma şu kızı.
Ama bu albüm olayı falan da çok anormal.
Tamam Nilay, kapat konuyu. Yazık uğraşmış didinmiş zaten.
Anne ben de inanamıyorum. Ama bu denli iyi olması mümkün değil.
Tamam Nilay, uzatma artık. Ay bahçede berbat halde. Zülkar! Zülkar!
Annem. Buyur anne.
Hah, gel çocuğum gel. Bak bahçe berbat halde. Sen işlerini bitir de şu bahçeyi bir düzenleyiver. İyice bir yıka, güzelce bir paspasla mi?
Tamam annem, sen hiç merak etme.
Hah, tamam. Hadi kolay gelsin.
Salaklar. Salak bunlar cidden ya. Her şey asıl şimdi başlıyor. Hepiniz tek tek sıraya gireceksiniz. Bana yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.